Amerika Birleşik Devletleri'ne, İsrail'e, Batı'ya kısacası bir bayrak gösterme zamanı da geldi, geçiyor bile. Şimdi bir kez daha hatırlatalım, az önce haberimize de izledik. Vatan Partisi Türk milletini cumartesi günü, bu cumartesi 24 Mayıs tarihinde saatler 14'ü gösterdiğinde Edirne'deki bu önemli buluşmaya davet ediyor. Bizler de bu hatırlatmayı bir kez daha yapalım ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma kapsamında tabii önemli gelişmeler var. Birazdan o notları hepsine bir göz atacağız ama öncesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde Edirne'ye sadece 30 kilometre uzaklıktaki bizim de katılmadığımız sayın seyirciler, Türkiye'nin olmadığı DEDAŞ'ta yapılacak askeri tatbikata Edirneliler oldukça tepkili. Tıpkı bizler gibi. Şimdi tatbikatın hedefinde Türkiye var diyor vatandaşlar ve Vatan Partisi'nin yürüyüşüne de bayraklarla katılacaklarını söylüyorlar. İşte bölge insanı ve işte Edirneliler, bakın nasıl tepkililer efendim.
Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunlar var, tamam mı? Kimse masum olarak bu olayı görmesin. Bence planları, projeleri var.
26 Mayıs'ta Dedeağaç'ta yapılacak olan Amerika'nın öncülüğündeki NATO tatbikatına Edirne halkı tepki gösterdi.
Bizim için iyi değil.
Neden?
Düşmanımız var.
Türkiye'de gözleri var bütün milletin. Çünkü bizim üç tarafımız denizlerle çevrili. Bir de iç denizimiz Marmara var. İki tane boğazımız var.
Benim aklıma tek çözüm geliyor. Evet. NATO'dan çıkmak. Başka sözüm yok. Türkiye'nin NATO'dan ayrılması.
Edirne'ye sadece 30 kilometre uzaklıktaki Yunanistan topraklarında yapılacak tatbikatın senaryosunda bir nehir aşılıyor ve hedef ülke işgal ediliyor. Tatbikatta liman savunması, hava saldırısı ve kimyasal tehdide karşı hazırlık gibi senaryolarda bulunuyor.
Yani bu yapsa da fark etmez yani. Ne yapsa ne olur yani yapsa. Biz de bildiğimizi okuruz. Geçsin bakalım da görelim. Nasıl geçecekmiş.
Onun gücü yetmiyor Türkiye'ye.
Neden yetmez?
Bizim Türkiye daha güçlü çünkü. Bizim Türkiye'miz daha güçlü. Biz milletçe olduk mu, tek millet olduk mu bizi hiç kimse yıkamaz. O Avrupa Birliği, NATO İsrail'e gidip kafa tutsun. İsrail'e yapsın tatbikatını. Buraya değil.
Edirne halkı 24 Mayıs'ta Vatan Partisi'nin Edirne'de düzenleyecek olduğu Türkiye Uyuma yürüyüşüne katılacağını söyledi.
Yürüyüşe katılmak istiyorum tabii. Zaten bizim gibiler katılmazsa bu memleketin sonu nereye gider onu da bilmiyorum.
Onaylıyorum. Çok güzel bir şey.
Mitinge katılacak mısınız?
Kısmetse katılırız tabii. Burada katılacağız.
Güzel bir hareket tabii. Alkışlıyoruz.
Mitinge katılmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki.
Biz katılmayı düşündük.
Tabii ki. Tabii ki. Dün konuştuk biz arkadaşlarla.
Biz dün buraya geldik.
Mısınız mitinge?
Katılacağım. Katılacağım.
Kaç etti?
Sen ben katılmazsak kim katılacak?